Aa, bu güzelmiş. Evet, modlardan yapılmış duvarlar, yerler. Aa, Fritz. Merhaba. Fritz, it's a nice day. I love the sunshine and the fresh air. Ha, şey diyor. Ha, isn't it diyormuş. Güzel bir gün değil mi? Ee, güneşin şeysini, shine'ını, bir de güzel havayı seviyorum diyor. Hennepin. Sen nesin lan? Jöle. Ee, Hennepin Bloop. Sağ ol. Baya baya iyi anlaştık. Baya açıklayıcı oldu. O zaman ben seni şöyle afaroz ediyorum. Ah, içeride neyle karşılaşacağım hakkında bir fikrim yok derken küçük bir tane adam mı gördüm ben? İlginç. Aa, level'la birlikte kapı açılacak. İçeri girmeden önce bunu al diye bir chest uygun görmüş bana. Ee, aldıklarımı şöyle belli bir yere koyayım. Timer, Block Breaker ve Screwdriver. Bir tane tornavida aldık. Bir tane blok kırıcı aldık. Bir tane de e, redstone timer aldık. Ha, bir tane de kitabımız var. Automation. Uh, you can automate collect the cobblestone generator from a code. Here's how. Ha. Şey diyor, cobblestone'dan gelen e, taş, yani taş jeneratöründen gelen taşları otomatik bir şekilde yapabilirsiniz diyor. Şimdi nasıl yapacağını anlatacağım diyor, bakalım. Put the block breaker next cobblestone block uh, that needs to be collected. Şey diyor, toplanması gereken taşın yanına diyor e, block breaker, yani blok kırıcıyı koyun diyor. E, bu kırmanızı sağlayacak diyor şu ana kadar. E, timer'ı da blok kırıcının yanına koyun. E, ve bir kere sağ tıklayın diyor zamanını ayarlamak için. Ha? Ha diyor, tornavidayı diyor e, taş kırıcıyı cobblestone jeneratörüne bağlamak için ve de e, zamanlayıcı da taş kırıcıya bağlamak için kullanın diyor. Şimdi diyor olmuş olacak diyor. Ha, şey diyor, e, blok kırıcının da zıt tarafına chest koymayı unutmayın diyor. Otomatikman oraya toplanacaktır diyor. Bu çok güzel bir haber oldu şimdilik bizim için. Ee, aa, buradaki cobblestone generator için mi yapacağız bunu? Ben bizim oradaki için yapacağız sanıyordum. Fakat içeride karşılaştığım eleman... Aa, aa burası güzel bir yer galiba. Merhaba Herbalist. Memnun oldum. Okuyamayacağım. Çok konuşuyorsun. Merhaba Hunter. Merhaba canım. Ha sen kafa falan topu şekil versene. Oh, vurdum da bir problem olmadı Allah'tan. Hmm. Oh, Arcanist. Don't use enchant table. I'll anvil without permission. İzinsiz kullanma diyor. İzin derken Ha. Bir dakika. Gnoll, Gnoll Boss'tan izin almadan yapamam diyor. Aa. Vay güzel. Milletten izin mizin alıp bunlarda etkileşime gireceğiz gibi görünüyor. Bu da daha çok böyle bir R P G tarzına doğru yönelme söz konusu olmuş ki bu benim çok hoşuma gitti şu anda. Ve chestlerin hepsi boş. Bir şey çalamıyoruz. Pup, ne haber evlat? Pup, careful you don't fall mu? Yok, düşmem ben ya. Selam canım. Welcome to our den in the sky. If you're looking for help, you may be able to help you. Jobs. Şey diyor, istediğin diyor joblar var diyor. Seç diyor, takıl diyor herhalde. Şimdi okumakta üşendim ama. O zaman ben Hunter mı olmak istiyorum? Ne? Ha, boss order veriyor diyor. E tamam canım, geldim zaten, al. First thing is first. Before you can accept. Ha. Öncelikle diyor seni Skyden ailesine kabul etmemiz için diyor öncelikle kendini kanıtlaman gerekiyor. In battle against the monsters to this realm, I will complete your initiation. Şey diyor, e, ellerini kana bulamalısın diyor bir savaşın içinde diyor, yaratıklara olan diyor. E, ben de senin diyor inisiyatif girişimini kabul edeceğim diyor. Yaratık derken the fuck. Ben herhangi bir yaratık gördüğümü hatırlamıyorum. Bir daha herhalde gidiyoruz adama. Yine bir şey yok. Ee, bir işin yapman gereken bir iş olduğuna inanıyorum diyor. Yalnız ben yaratıktan kastın nedir? Aşağı katta bir gayet uyuma yeri var yaratıktan ziyade. Burası hiç yaratıklık bir yer gibi durmuyor. Ee, ne yapmamı istiyorsun? Hmm, sanırsam buradan çıkıp normal moblarla kapışacağız. Ya şuranın arkasında bir yer vardır belki. Ha, evet, bayağı mantıklı güzel bir yer var açıkçası. Bayağı işime yaradı şu yer. Evet, iyi ki yapmışlar bu yeri. Evet, bu arada yakın zamanda ölsem iyi olacak. Ah. Evet, hala beni terslemeye devam ediyor arkadaş. Pup, ne yapıyorsun kız? Oo, I gonna be gone boss. Bu bir gün bu olacakmış. Sen o kadar küçüksün ama. Neyse bakalım, hadi o zaman geri gidip yaratıklarla savaşalım. Yaratıklarla savaşma anlayışı neyse bizimki. Ben niye böyle yapıyorum? Direkt aşağı atlasam daha mantıklı ki. Yatağımın orada doğayım. Tıp tıp tıp.
Evet. Bu da bir kısa yol. Hatırlatmakta fayda var diyorum. Aa, acaba artık End'e gidebilecek miyim acaba? Yalnız bu üstümdeki eşyalarla End'e gitmesem pek bir daha iyi olacak ama. Ha, bu arada neden hala bu kap- gate'lerin kapalı olduğunu anlayabilmiş değilim. Ee, nasıl açacağım? Flint'im var. Iron'ım yok. Flint and iron. Ee, çakmak taşı bakıyoruz ama. Bakalım, evet, dediğim gibi iron'a ihtiyacım olacak. Ki benim iron'ım yok. İyi, ben şu yaratıklarla kapışayım şimdilik. Onlarla yetinmeliyiz bence. Ne yapıyorsun kız? Şşş. Bom. Bence de zombiye kızmalısın. Sanırsam şuradaki torçlar, gerçi gündüz ya. Mob olmaması normal ama yine de içeriye giren ışığı kapatalım biz. Evet. Aa, bu arada Cobblestone Generator otomatik hale getirelim hemen. Ee, şimdi burada bir chest var. Belki bu chest onu toplayabilir. Ne yapıyorduk? Block breaker'ı koyuyoruz. Yanına timer koyuyoruz. Sonra onları birbirine bağlıyoruz. Oraya koymayacak. Oo. Neyle kırılıyor? Ha, tornavidayladır herhalde. Hem. Hayır. Diğer tarafa. Hayır. Heh, öyle aynı. Aynen, bloğu alacaksın. Senin bunu da sistemimizi yaptık. Evet. Yapmamız gereken şuymuş. Aa, buraya block breaker'ı, taş kırıcıyı koyduktan sonra timer'ı, zamanlayıcıyı şuraya koyuyoruz. Ee, ardından tornavidayla bunun yerini oraya doğru, yönünü oraya doğru çevirdikten sonra e, bunu da sağ tarafa doğru çekiyoruz. Ayrıca da e, chest'i, sandığı poposu oraya gelecek şekilde koyduğumuz zaman içeriye doğru taşlar dolmaya başlıyor ki bu mükemmel. Evet. Şimdi hiçbir taş problemimiz olmayacak. İstediğimiz gibi taş kullanabiliriz. Ha, şurada yol üstüne birazcık eşya ama mum koymalıyım ki problemimiz olmasın. Aa, ayrıca biraz odunumuz varsa ondan mum yapalım diyecektim. Neyse, problem değil. Git be. Pislik.
Al sana mum koyarım. Ha, Legolas mı sanıyorsun kendine? Geri zekalı. Daha beni tanımamış. O bayağı iyi yalnız şey düşürdü. O arkadaşlar şimdi bakın. Bakın ben Iron Man'i de severim, Spider-Man'i de severim. Bana ayrımcılık yaptırmayın. Abi ne yapmış bu yolda? Niye bu kadar mob spawnlanıyor? Aa, minyum düştü. Yalnız hala bayağı var ya. Torch atıp kaçalım. Aa, ölüyorum. Evet, öldüm. Gündüz olmasını beklesem biraz daha mantıklı bir çözüm sanırsam bu kadar uğraşmak yerine. E içeride o kadar savaşçı var, daha doğrusu kendine savaşçı diyen tipler var. E hadi görelim onları. Ayrıca ben yine bir ok aldım. Şöyle at şunu da. Oğlum kapınız açık lan. Kapıyı kapatın bari arkadan. Ben savaştım geldim kanka. İnanmadı mı? Vallahi iyi savaştım ya. Bunun savaştan kastı ende falan gitmemse. Komik değil yani. Trade yapamam, önce Gnoll'la konuş diyor. Abi ne adammış bu Gnoll da be. Ya bırak, herkes Gnoll'a tapıyor ya. Ya bırakın ya. Ya bırak arkadaş, ne Gnoll ya. Al kapınızı kapayım bari, kötü hissetmeyin kendinizi. Görev bu arada quest. Aa. I should focus on hunting creepers, zombies and skeletons. İşte bu abi. Buradan kendi görevlerimize bakabiliyoruz. Aa. Şey diyor, karanlığa doğru boğulmuşlar diyor yaratıklar. Ee, bir bölge, kule ya da e, etrafında yaratık spamlanan doğan bir yere gidip yaratık öldürmeliyim diyor. Evet, benim evimin oradaki yaratıklar kesinlikle bunun için uygun. Ayrıca buradaki torçları kaldırırsam da bayağı bir yaratık elde edeceğimi düşünüyorum. Yapmam gereken, tekrar bakıyoruz buradan, Creeper, zombi ve e, iskelet öldürmeye odaklanmak. Evet, en azından görevimizi öğrenip doğru şeyi yaptığımızı biliyoruz diyecektim ki aşağı atladım. Çaktırmayın. Evet. Evet, bu güzel oldu. Sanırsam bir adet kılıç yapmama gerek var mı? Yok, kılıcım varmış. Bırak atalım. Şöyle az canlı şeylerden pek hoşlanmıyorum.
Aslında biraz tasarruf yapıp onları da kullanmak iyi olur. Neyse, geceyken hazır fırsatımı değerlendirmeliyim. Şuradaki mumları kaldırıp yaratıklar gelin babanıza. Abi şaka yapıyorsun. Ne biçim yaratıksınız siz? Şimdi bile spawnlanmıyorsunuz. Abi çok torç mu koymuşum ben? Girip kendimi kapatacağım şimdi. Evet, burada bayağı bir elde ediyoruz en azından. Tamam abi. Taktik değiştiriyoruz. Doğun ulen. Olmadı. Püf. Bu da yanlış bir taktik sanırsam. İyi o zaman ben uyuyayım. Hmm. Oo, orada ben Creeper görüyorum biraz. Creeper'da avlayabilirsiniz diyordu sanırsam. üç tane Creeper orada parti parti. O parti parti. De. Hani ölün yani.